Olduğu halde birbirine vurmak suretiyle takılır ve yine ayrılır. Sabu Paris Kulübü hatırladın mı? Şimdi bu gösteriyi yapmak için önce birkaç tane halkayı şöyle birbirine takıyorum. Sonra ayırıyorum. Bakalım nasıl becereceğim. Bir tane takıyorum. Birine verelim, bir kontrol etsin ayrılabilir mi? Siz cüsseli bir beyefendiye veriyorsunuz. Buyurun.
Bana niye ver?
Her türlü kontrol serbest. Öyle nazik değil, bayağı güç gösterir. Efendim bir tane daha takıyorum. Çocuklara vermiyorum çünkü güç gösterisi gerekiyor.
Ama benim gücüm çok.
Şöyle buyurun. İyice beyinizle birlikte zorlayın. Tamam. Efendim daha sonra öğreteceğim ama
Anneanne sen çocuk musun? <laughs> Ben istiyorum. Bana istiyorum. Ama yani benim.
ne?
Ben de kopartırım bile yani. Ya bana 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 bana. Ya.
Nerede bizim halkalar?
Ama niye veriyor? Baba niye veriyor? Niye? Kopartırım ben onu.
Efendim aslında gayet basit ve kolay. Biraz sonra öğreteceğim. Sağ elimde bir halka, sol elimde bir halka. Ufacık bir hareketle şöyle birbirini birleştiriyorum. Tekrar onu da alalım lütfen. Bir küçük çocuk getirsin bana.
Kerem götür.
Aman. Aman aman aman.
Verin buradan, vereyim. Almaya geldim. Ver bana.
Aslında gayet basit ve kolay. Gayet basit ve kolay. Ben biraz sonra öğrettiğim zaman aa bu kadar basit miydi diyeceksiniz. Ben aslında arkadaşımı sahneye alacaktım ama benim halkalarım onun kullandığı halkaların dedesi oluyor. Çünkü onlar çok böyle zarif genç halkalar kullanıyorlar. Onun için arkadaşım zorlanmasın diye çağırmadım. Hepsini tek bir halkada topluyorum. Efendim bu arada gelecek senenin Bayan Santa modelini de oluşturmuş oluyorum.
Hiç kolay değil.
Gülüyorsunuz ama ben neden bu modeli oluşturdum onu merak etmiyor musunuz hiç?
Aa, evet.
Bu gidişle içine koyacak bir şey bulamayacaksınız da onun için bu modeli oluşturdum.
Ben de hayır dedim, evet dedim.
Kolunuzu böyle tutuyorsunuz. Ben ayırdığım halkalarımı oraya sizin kolunuza takıyorum ve daha sonra da arkadaşlarıma gösterimi öğretiyorum.
Hayır de o zaman da.
Gayet basit ve kolay.
O kadar kolay mı?
Efendim,
Onu çok ısırmaya başladım.
Şapkanı ört annem.
Şöyle yap. O bile yapamadı. O bunun gibi yok mu? Gördüm benim o çektiğim yer yok.
şimdi öğretiyorum, dikkatli izleyin bakın. Siz hep el hareketlerime baktığınız için ağız hareketlerime bakmıyorsunuz. Buyurun. Öğrendiniz değil mi?
Hayır, evet.
Öğrenenler evde artık yuvarlak ne bulursa birbirine taksın. Üflemesi yeterli. Hanımefendiye de kocaman bir alkış.
Ben yapayım birazcık göstereyim.
Efendim şimdi geldik düdüklü tencerede taze fasulye günü.
Anneanne karnını
Düdüklü tenceremizdeki taze fasulyeler pek taze değil. Dünden kalma olduğu için biraz bayat ama olsun. Şöyle bir yakalım.
Ben de kuş çıktı.
Düdüklü tenceremizi şöyle kapatıyoruz. Tam bu da 50 seneliktir, merak etmeyin. Şimdi tavşanlar, güvercinler, kargalar, yok hayvanat bahçesi mi burası? Efendim şöyle bir bakalım bizim güvercin sağ mı değil mi? Allah yanmış, kızarmış.
Yanmış, kızarmış.
Kızarmış ama ısrarla ısrarla ne yaptığımı arkadaşlarım görsün diye, dikkati buraya dağıtmayın diye müzik kullanmıyorum. Efendim bence dünyanın en güzel güvercinini göreceksiniz. Ben eğer doğru söylüyorsam güvercini gördüğünüz an çok alkışlamaya söz verir misiniz? Söz mü? Ne bağırıyorsunuz? Sağır mı var? Evet. Bana göre dünyanın en güzel güvercini.
Efendim sembolik böyle illüzyon gösterileri yapıyoruz. Bu arada ben bana tam 40 küsür yıldır emek veren bir arkadaşımı da yanınıza çağırayım. Ona da bir alkış alacağım. Gelsin sonra. Yaşar. Bu arada arkadaşım gelene kadar şunu da söyleyeyim. Geldi. Efendim bakın. Bu beyefendi Yaşar. Efendim lütfen kendisine gönülden bir alkış. Neden olduğunu söyleyeceğim. Ben çok müşkülpesent bir adamım. Aslında sempatik görünüyorum ama çok ince eleyip sık dokuyan bir adamım. Bana tam 40 yılını verdiği için 40 yıldır birlikte çalışıyoruz. Benim gibi bir adama katlandığı için kendisine teşekkür ediyorum. Ondan dolayı alkışlattırdım. Ama bir de şunu biliyorum. Bu 40 yıl içerisinde 3 tane hanımdan ayrıldım, bir bundan ayrılamadım Allah. Hep birlikte çalışıyoruz. Evet. Bu arada değerli dostlar, ben küçücük bir süre tele hazırlanmak için süre istiyorum. Bu arada bizim Metin kardeşimiz yeni gelen çocuklar için birkaç tane daha kukla örneği gösterecek. Ben de sonra teldeki gösterimi yapıp bu geceyi mutlu bir şekilde noktalayacağız. Reklamlarımızı sonra yapacağız.